Alay ettiler biriyle de. O da çok aşık idi. Efendim, alimlerin kervanına katıldı. Şeye giderken, hacca giderken hepsi alim, hepsi hatip, hepsi vaiz. Bir tek bu cahil. O da yolculuğu bitirince efendim Mekke'de geldiler. Dediler ki her sabah veyahut da neyse şu vakitte kafilemizde gelenlerden biri vaaz ediyor. Harem-i Şerif'te. Arapça tabii. Bu kişi Kürt. Kürtçe biliyor. Arapça hiç bilmiyor. Bu sefer takılmak için, ona şaka yapmak için dediler ki, ama ciddi söylediler. Bizle gelen bizim işimize uymak zorundadır. Burada bazı kaideler var. Her sabah biri vaaz ediyor içimizden. Sen de bizle durmak istiyorsan yarın sabah vaaz senin. Ya onlardan ayrılmak da istemiyor. Vaaz da edecek hali yok. Ne yapacağım şaşırdı. Böyle Araplara vaaz edecek yani. Kolay bir şey değil. Arapça bir de. Şimdi bu Arapça bilmeden Araplara vaaz edilir mi? Adam da zavallı Kürt, Arapça bilmiyor, Kürtçe biliyor veya Türkçe bil yani. Araplara vaaz edemezsin ki. Yani ben vaaz edemem şudur budur, yani seni aramızdan tamamen atacağız şudur budur. O da garip hocalara sığınmış. Aşık adam ya. Çok dert etti. Gecede sabaha kadar ağla, dua, yalvar, ya Rabbi beni rezil etme falan. İşte vaaz edecek değil canım. Da hani belki onlar cayarlar falan. Zaten onlar da şaka yaptılar. Sabaha bozacaklar işi. Ama adam anlamadı ki şaka yaptılar. Sabaha bir de kalktı ki aa, bülbül gibi halim olmuş. Kendi kendine de şaşırıyor. Ben nasıl böyle oldum falan. Ben şimdi sabaha kalksam iyileşsem gibi bir şey. Yani inşallah. Bilmiyoruz. Bu sefer ne oldu? Sabah oldu, işte namaz bitti, işrak falan. Baktı ki hocalar hep alimler cemaati şeydi. Efendim, yani şakayı bitirecekler sonunda da işte hadi bakalım falan bir hareket çekecekler. Ne atır atır tamam falan diyecekler fakat bu hadi bakalım bu bak çıktı kürsüye. Aa dediler. Bu da şimdi dediler zırvaladı ya. İnsan haddini bilmek lazım. Derken bu çıkar çıkmaz. Emseytü kürdiyya ve asbahtu arabiyya. Başladı ibareye bak. Kürt olarak akşamladım, Arap olarak sabahladım dedi. Vay anasını. Ondan sonra tabii döktürdü ileride ne ibareler. Bunlar rezil oldu kaldılar. Bütün hocalar.